Günaydın. Afiyet olsun, iyi eğlenceler diliyorum. Çok güzel bir hava vardı. Ben de oynayayım dedim ama müsaade etmediler bana. Kestiler. Benden dolayı kesilmedi, bilginiz olsun. Sizlere en azından bir merhaba diyeyim dedim. Arkadaşlarla beraber paylaştım. Sabahtan beri üçüncü kapım. Sabah 8'de ameliyata başladım. Sonra bir etkinliğe katıldım. Buradayım sizlerle beraber. Asıl ev sahibi olarak burada olmam gerekiyordu. Sizin yanınızda olayım diye. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sevgi ve saygıyla sizleri selamlıyorum. Bizim 8 Mart Emekçi Kadınlar Günü'dü ama bizim arkadaşlarımız kadınlar kolumuzu önceden bir eğlence yapalım, birlikte olalım dediler. Ben de sizlerle birlikte bu güzel günü paylaşmak istiyorum. Şimdi Balkan Göçmenleri Kültür ve Dayanışma Derneği. Suyun öbür tarafından gelen ailelerin çocuklarıyız veya bireyleriz. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. <coughs> Bugünkü konuşmamda kadınlar için konuşacağım. Balkan kadınları Türkiye'nin kurulmasında, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bugüne kadar her yönüyle etkin ve güçlü oldu. Cumhuriyet değerlerine sahip oldu. Atatürk ilke ve inkılaplarına her zaman bağlı oldu. Bizim için annelerimizden aldığımız terbiye, eğitim. O zorluklara rağmen eğitimimizde hiç taviz verilmedi. Değer yargılarımızda milli ve manevi değerlerimiz üst seviyede tutuldu. Bursa'nın ve Türkiye'nin gelişmesinde, özellikle sosyoekonomik gelişmesinde Balkan kadınları her yerde var. Bunun da kıvancını her zaman duyduk, duymaya da devam edeceğiz. Şimdi Balgöç'ün kuruluşu 39 yıl evvel, öncelikle Bulgaristan'daki yaşadığımız o acılar döneminde rahmetli Mümin Gençoğlu liderliğinde abilerimiz bir araya gelip Balkanlardaki sıkıntıları hem Türk halkına hem de dünya halkına duyurmak için kurulmuştu. Balkan Türklerin yanındaydık. Olmamız gerekiyordu. O gün için büyüklerimiz Bulgöç kurmadılar, Balgöç kurdular.
Yakın hemen kuruluşundan sonra da zorunlu göçü yaşadık. Zorunlu göçün yaralarını sarmaya çalışırken daha çok Bulgaristan'la ilgili etkinliklerimiz öne çıktı. Ama artık 89 göçmenlerinin çocukları bile çok iyi yerlerdeyiz. Bunun da her zaman da keyfini yaşıyoruz. Şimdi tam sivil toplum kuruluşunun tam örneğini yaşatmamız lazım. Bizim eksiklerimizden birisi, en önemli eksiğimiz Bursa nüfusunun yarıdan fazlası suyun öbür tarafından. Türkiye nüfusunun da üçte birinden fazlası suyun öbür tarafından. Bakıyoruz, bireysel olarak her yerde güçlüyüz. Yani bunu Balkan kadını olarak söylüyorum, erkeklerimiz de aynı şekilde. İki taraflı da. Bürokraside varız, ticarette varız. Her yerde varız ama siyasi olarak maalesef yeterince yer alamıyoruz. Biz birbirimize girdik. Birbirimizi ötelersek, birlikte yol alamazsak da tüm siyasi partiler bizi kenara koyup istediği gibi de yol alıyorlar. İşte 31 Mart'ta da yerel seçimler Bursa'da ve Türkiye'de yaşıyoruz, yaşayacağız. Bakın ne kadar bizim kardeşlerimiz, arkadaşlarımız siyasi partiler içinde yer alabildiler, yer alabiliyorlar. Nüfusumuz çok fazla ama birlikte hareket etmeden eksiklerimiz var. Şimdi bunlardan da ders alıp öncelikle sivil toplum örgütleri, Bal Göçü ve benzeri kuruluşlarımız 10 de şubemizle beraber hareket ediyoruz. Burası bizim için faaliyet alanımızda birlikteliğimizi, heyecanımızı güçlü olarak gösterebileceğimiz bir mekan. Ve siyasi partiler içinde de A partisi, B partisi ayırmaksızın hepsinde yer almamız lazım. Bursa'mıza, ülkemize katkı verirken Balkanlardaki kardeşlerimizi de unutmamamız lazım. Biz unutursak diğer siyasi partilerde etkin olan kardeşlerimiz daha kolay unutur veya akıllarına bile gelmez. Bugün Balkanlarda bıraktığımız kardeşlerimizin sayısı yaklaşık 15 milyon civarında. Türk ve akraba topluluğu. Onların en büyük güvencesi güçlü bir Türkiye Cumhuriyeti ve duyarlı bir Türk halkı. Onu duyaracak, yönlendirebilecekler de bizler olması lazım. Bulgaristan, Makedonya, Kosova, Bosna Hersek hepsine baktığımız zaman en yoğun Türklerin yaşadığı ülke de Bulgaristan.
En büyük sıkıntıyı da hala orada yaşıyoruz. Kültürel değerlerimizde dilimiz ve dinimiz yok olursa orada Türklük de yok olur. Bugün Bal-Göç kurulduğunda Bulgaristan Türkleri ile ilgili yol almıştık. Misyonumuz Balkan Türklerin yanındaydı. Maalesef Bulgaristan'da şimdi yeni gelişen, geçen hafta genel kurulu yapılan Hak ve Özgürlükler Hareketi'nin genel başkanı bir Bulgar kişi ve kredisi de çok yüksek olan değil, mafya olarak görünüyor. Çoğu Bulgarlar da iyi niyetli bakmadığı bir kişi bizim liderimiz olacakmış. Ben itiraz ettim. Tek itiraz eden Türkiye'deki sivil toplum örgütlerinden birisi başında Balgöç'tü. Bize yakışan buydu. Biz biliyoruz ki Bulgaristan Türkleri içinde böyle bir partide liderlik yapabilecek çok sayıda kardeşimiz var.